Pardon, telefon çalıyor. Alo? Celal abi. Evet abi. Evet. İlki verdik de ikincide artık başka çare yoktu tabii ki.
Elimden geleni yaptım. Her şeyi söyledim. Ve çocuk birden gerçekten atar hale geldi. Attırdım ya başta. Herkes diyecek ki şimdi ben attırdım, benim sayemde. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Siz karşı takımdasınız. Ne oluyor ya?
Kaan'a orada 5 dakikalık bir düelloda bir şeyler gösterdim. Çocuk hemen kaptı.
Harbiden çok çakallar. Kendini böyle uyanık zannedenler var. Ben de burada kaldım. Ben ne yapayım?
Birinci dokunulmazlık oyunu. Dokunulmazlık sembolü bugün kimin olacak?
Batuhan kafasını vurdu engelden geçerken.
Bayrakta zorluk yaşadı alırken. Bayrak! Adem bu arada bayrağı unuttu. Veli çok riskli bir hamle yaptı. Kadınlar haftasında bakalım. İlk aday hangi takımdan çıkacak? Yan yanalar, omuz omuzalar, müsaade etmiyorlar.
Ya hadi Survivor'a daha yeni gelmişsin, boş boş konuşuyorsun ya.
Yeni gelmedim ben, geri geldim. Hadi bakalım.
Ezber, ezber yapma hadi.
Az geldim buraya.
Hadi. Ya Nagihan'ı gelsin sen ya. Hadi sus.
Sen saygısız bir insansın.
Nagihan tırnağı bile olamazsın.
Sen terbiyesiz bir insansın. Sen çirkef bir insansın.
İnsanların fiziksel görüntüsüyle dalga geçmek hoş bir şey değil diyor. Ama kendi bana zaten böyle bir şey söylüyor. Dişlek, çakma sarışın.
Bunları nereden duymuş? Nereden hani uydurmuş?
Almeda'nın bile bana kendisi Dişah'la konuşmasını aynen şu şekilde söyledi.
Ne alakası var ya?
Saçmalama ya.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.